Diyarbakır Bölge Kriminal Polis Laboratuvarı Müdürlüğü bünyesindeki Antropolojik İnceleme Şube Müdürlüğü Laboratuvarı'nda kafatasına yüzlendirme yapılıp fotoğraf yaşlandırılarak adli olayların aydınlatılmasına katkı sağlanıyor. Emniyet Genel Müdürlüğü Kriminal Daire Başkanlığı'na bağlı on laboratuvardan biri olan Diyarbakır Bölge Kriminal Polis Laboratuvarı Müdürlüğü bünyesinde antropoloji, balistik, belge, kimyasal, iz ve biyolojik inceleme şube müdürlükleri bulunuyor. Diyarbakır, Gaziantep, Malatya, Elazığ, Şanlıurfa, Batman, Adıyaman, Tunceli, Mardin, Siirt, Şırnak, Bitlis, Hakkari, Bingöl ve Muş illerine hizmet veren Bölge Kriminal Polis Laboratuvarı Müdürlüğü'ndeki Antropolojik İnceleme Şube Müdürlüğü Laboratuvarı'nda müdürlüğün sorumluluk sahasında iller ile diğer şehirlerden gelen buluntular üzerinde iskelet incelemesi yapılıyor, kafatasına yüzlendirme, fotoğrafa yaşlandırma tekniği kullanılarak adli olayların aydınlatılmasına önemli katkı sunuluyor.
Antropolojik İnceleme Şube Müdürlüğümüz seksen bir ilimizin tamamına hizmet vermekte olup e, kapasite ve donanım bakımından dünyanın önde gelen laboratuvarları arasında yer almaktadır. iki bin yirmi bir yılında antropolojik inceleme alanında yapılan çalışmalar neticesinde bin iki yüz altmış adet bulgu incelenmiş ve bu bulgular üzerinde yedi bin sekiz yüz on dört adet test analiz gerçekleştirilmiştir.
Laboratuvarda fiziki antropoloji ve adli osteoloji yöntemleri kullanılarak yapılan antropolojik incelemelerle kimliklendirme çalışması gerçekleştiriliyor. İskelet ve kemik parçalarının insan ya da hayvana ait olup olmadığı belirlendikten sonra insan kemiklerinden cinsiyet, yaş ve boy uzunluğu tespit ediliyor. Cesedin tanınmaz hale gelmesi durumunda kayıp kişilerin kimlik tespitinin yapılmasında yeniden yüzlendirme metoduna başvuruluyor. Laboratuvara ulaştırılan kafataslarına yapılan yüzlendirme ile kayıp kişinin gerçek yüzüne yüksek oranda benzeyen profil elde edilerek ortaya çıkan eşkal kimlik tespitinde büyük kolaylık sağlıyor.
Antropometrik ve morfolojik yöntemler kullanılarak e, kemik bulgularının insana ait olup olmadığı belirlenmekte. Sonrasında insana ait olduğu belirlenen kemikler üzerinde detaylı çalışmalar yürütülerek bireyin yaşı, cinsiyeti, boyu tespit edilmektedir.
Laboratuvarda uygulanan bir diğer önemli teknik ise yaşlandırma, kaybolan, kaçırılan ya da aranan kişilerin fotoğrafları bugüne uygun olarak bilimsel metotlarla yaşlandırılarak güncelleniyor.